Merhabalar. Efendim sıradaki skecimizin ismi Yazlık Oyunları. Atakan'la birlikte yazdık. Bir tane yazlığı üç kardeşin paylaşma çabasını anlatan bir skeç izleyeceğiz.
Güzelmiş.
Evet.
Güzel hikaye, her zaman çalışır. Yazlıkta buluşuyorlar mı aile?
Evet abi. Yazlıkta buluşuyorlar ve paylaşma çabasını izleyeceğiz. İşte sen kal, sen git, işte burası bizim falan vesaire.
Sizin yazlığınız var mıydı?
Abi zamanında bir tane yazlığımız vardı.
Bir.
Bir. Sonra bütün akrabalarımla beraber bütün yazları geçirdim.
Hmm.
Ve bayağı rezervasyonla kabul ediyorduk. İşte halam arıyordu. Sizi teyzemlerden sonra alabiliriz isterseniz. Kaç kişilik odalar falan.
Ama her sülalede bir tane kişinin olur zaten yazlığı gibi.
Bayağı...
Bizim de öyleydi.
Evet abi. Ve herkes oraya çöker yani.
Çökeriz biz. Ben çöken taraftaydım. Yengemlerim vardı Kumla'da, küçük Kumla'da. Çöküp bir de gitmiyordum ben. Mesela aile geliyor bir üç, dört, bir, bir hafta kalıyordu. Ben devam ediyordum kalmaya yani. Sonuçta yengem değil mi, amcam değil mi? Kalacağım yani.
En sevilen akraba olabilirsin.
<laughs> Evet, evet şu an.
<laughs>
Neredeydi bu yazlık?
Bir de abi Tekirdağ'da.
Tekirdağ'da.
Evet.
Neresinde?
Tekirdağ on kilometre kalan bir yerde böyle. Sapa da bir yer. Denizi de güzel değil. Ama herhalde birlikte tatil <laughs> yapmayı seviyordu herkes herhalde yani bütün.
Evet, o birlik duygusu olabilir.
Evet abi.
Buyur.
Efendim yazlık oyunları geliyor. Atakan'la birlikte yazdık. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Çok iyi ya. Sitenin yeri on numara yer, yemin ediyorum. Mükemmel bir yerde ev almış babam ya. Allah razı olsun babamdan. Bak kapalı spor salonu, kapalı havuz, kapalı market.
Kapalı market?
He, tadilattaymış, kapatmışlar.
Hadi baba denize gidelim.
Sen ne ara giydin lan üstünü?
Geceden içime girmiştim, biraz kaşındırdı ama olsun. Hadi gidelim.
Oğlum dur bir ya, bir yerleşelim, bir dinlenelim, bir şey olur. Otur şuraya ya, yemek yiyeceğiz daha.
Ha? Bamya getirdim, bamya yiyeceğiz daha.
Hadi gidelim.
Baba mayo?
Ben Afyon'da mola verdiydik ya, orada giydim. Babasının oğlu, hadi,
Hadi gidelim.
Ee, nankörler sizi, nankörsünüz. Ne oldu? Ne oldu lan?
Ses geliyor, ses geliyor, hırsız geliyor. Hırsız, herkes gizlensin, herkes gizlensin. Donumuza kadar almaya geldi.
Bamyayı koru, bamyayı koru.
Neyse ki götümüzde don yok baba.
Donumuza kadar almaya geldi. Gizlenin.
Ay hayatım, iyi ki geldik İstanbul'dan kaşıf vallahi. Havası bile farklı yemin ederim. Eltim gibi kokur, ekşimik köftesi.
Ekşimik köftesi.
Oh be, ne iyi etti de erkenden yazlığa geldik böyle. He? Yazlığın keyfini bu sene biz çıkaracağız. Abim ne yapıyordur İstanbul'da? Mal gibi yatıyordur ya.
Sermet abim.
E abim bal gibi ya. Yatıyordu şimdi.
E baba, amcam bunları duyarsa biraz sinirlenebilir ha.
Nereden duyacak ya? O şimdi koltuğa oturmuştur, klimayı açmıştır, ağzını açıp böyle boz ayı gibi orada. <laughs> Boz ayı gibi. <laughs> Abi!
Abi, abi. Ne abisi lan? Ne bozayı sen bana bozay mı diyor?
Ee, şey yani ben güçlü kuvvetli manasında dedim ya. Sen ne işin var burada?
Senin ne işin var lan burada asıl?
He, yazlığa geldik, tatil yapacağız.
Allah Allah. Biz de yazlığa geldik. Ne kadar ortak yönümüz var. Hadi gidin lan, biz yapacağız. Önce biz geldik hadi.
Olur mu abi ya? Allah Allah. Sırayla dedik ya. Yazdık hatta. Bak. Sermet, Aytaç, Necip. Sermet, Necip, Aytaç.
Evet.
Sonra Sermet, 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 Aytaç, belki Necip.
Ne lan saçma böyle şey olur mu ya?
Affedersin Sermet abi. Belki Necip. Ne oluyor affedersin, ayıp değil mi?
Senin ne işin var lan burada?
Geceden geldik abi. Her yaz açıkta kalıyoruz. İşimizi garantiye alalım dedik.
Bırakın lan babamı! Bırakın mı? Aa, amca hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum.
Aa, hoş geldiniz. Niye geldiniz?
Asıl siz hoş geldiniz. Biz zaten buradaydık. Aa, tam zamanında gelmişim vallahi, ortalığı toz götürür.
Toz götürür.
Balkanlardan da soğuk hava dalgası geliyor.
Aytaç! Aytaç!
Ne var?
Ne oluyor burada?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor burada yani?
Yok bizim. Hadi herkes gitsin hadi.
Hadi.
Çıkın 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 hadi gidin. Biz geldik önce bizim kalmamız da icap ediyor.
Vallahi kimse kusura bakmasın. Ben valizimi açmışım. Bütün kişisel bakımsal malzemelerimi yerleştirmişim. Senin güzellik malzemen ne acaba be canım? Limon kolonyası mı?
Daha neler canım? Tütün kolonyası kullanıyorum ben.
Tamam anladık. Tütündü, limonuydu. Hadi hepiniz alın çıkın gidin lan. Biz geldik.
Ya, ya, Hayır ya Allah Allah. Burası e, benim anamın evi.
Sen de bir şeyler söylesene.
Sıcak değil de nem çok nem.
Sen Allah'ın cezası. Cezası.
Sermet. Altı kişi burada tatil yapacak değiliz. Hadi abicim hadi.
Bir dakika abicim bir dakika. Bir saniye ya. Lütfen ya. Bu Sabiye Sübyan'ı açacak mısın? Gönderecek misin şimdi ya?
Sen hala burada mısın lan? Çık, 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 çık.
Altı kişinin içinde biz yokmuşuz Zümrüt.
Boşayacağım lan seni basiretsiz.
Ben, ben babamla konuştum. Babamla konuştum. Ben bana dedi ki sen dedi benim dedi en sevdiğim evladımsın dedi. Git dedi orada anahtarı da verdi bana. Git yazlıkta bu yaz tatilini yap dedi bana.
Yo niye uyduruyorsun baba? Dedem öyle bir şey demedi.
Ana babam hep amcama yalancı, dolandırıcı, şerefsiz derdi de inanmazdı. Meğer doğruymuş.
Niye amca?
Doğru mu bu?
Çocuk o ya. Sen ne bakıyorsun ona ya? Allah Allah.
Ha, babam da seninle konuştuktan sonra telefonu kapatınca abim ne kadar göt bir adam ya diyor.
Çocuk işte ya. Sen ne bakıyorsun ona?
Bizim daha çocuğumuz bile yok. Vitaminsiz.
Ne alakası var ya?
Ya hadi Ayma, hadi abi.
Burada söylenecek bir şey mi ya? Gerçekten ben...
Aytaç kardeşim Abisi.
Yeter, yeter ya.
Yok.
Psikolojimiz bozulacak, iki tane çocuk var burada ya.
Benimki zaten bozuk. Hatta bazen sinirlenince altıma işiyorum. Yok, şu an sinirli değilim.
Onu ben de yapıyorum, onda sıkıntı yok.
Tamam.
Ebeveyn sizde. Bunu çözemeyecek bir şey yok ki. Burada şimdi yazlık oyunları yapacağız. Kaybeden adaya veda edecek.
Kabul.
Lan saçma saçma hareket etmeyin ya. Öyle şey mi olur? Kocaman adamlar burada yarışma yapacağız ya. Allah Allah.
Ne oldu Sermet? Korktun mu lan?
Ne kork...
Tırsak. Ya? Ya?
Ne korkacağım lan senden? He? Ne korkacağım lan ben senden? Senden korkulur mu ya? Allah Allah. Ayrıca ben korkak bir adam değilim.
Yok ya, tırsak Sermet, tırsak Sermet, tırsak Sermet, tırsaksın sen işte.
Şişko Aytaç, şişko Aytaç, mıngıl mıngıl gider Aytaç, mıngıl mıngıl gider Aytaç, gıdısı var Aytaç'ın, pofidik pofidik Aytaç.
Lan abini ne biçim hareketler? Sen zaten küçüklükten de zaten hep tırsaktın.
E,
Seksek oynarken bile ağlardın. Çizgiye basmadım be, ben çizgiye basmadım falan yapıyordun.
ee, nerede ağladım ben? Nerede ağladım?
Ya ağladın, hep ağlayıp duruyorsun lan.
Hadi lan.
Var mısın o zaman, hadi oyun oynayalım.
Varım lan. Senden korkan Necip gibi olsun.
<laughs>
Şimdi konu niye bahsetti buradan gibi? Ne alakası var ya?
Evet, şimdi şöyle yapıyoruz. Yetenek ve bilgi, yetenek ve bilgi yarışması oynayacağız birazdan.
Ne yapıyoruz?
Tamam mı? Yani şey yapacağız. Ee, biz ikimiz jüriyiz Nevrimcan'la. Tamam mı? Biz ne dersek o.
Bundan sonra bana Acun Bey diyeceksiniz.
Ah.
Deyin bana Acun Bey.
Acun Bey.
Acun Bey.
Acun Bey. Acun Bey.
Ben, ben de Melisa olayım mı?
Tamam ol ya.
Tamam.
Şimdi önce bilgi yarışması. Anneler otursun, babalarla başlayalım.
Sizi böyle alalım anneler.
Hadi güveniyorum sana.
Sizi böyle alalım.
Hadi gel.
Hadi Aytaç.
Haydi, haydi.
Ha, gel.
Haydi, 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 haydi.
Ha, hadi.
Abi tamam ya, yapmayın ya.
Tamam, sakin olalım.
Ha.
Şimdi ben soruyu soracağım. Cevap vermeden önce elinizi şaklatacaksınız, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ben zaten gölgede bile yanıp...
Şezlong!
Ne şezlong değil? Şezlong değil. Nerede şezlong ya?
Şezlong gel, on puan koy.
Nerede şezlong? Nerede şezlong ya?
Şezlong değil mi? Şezlong değil mi?
Ya
Şezlong değil.
Ne
Nerede
bir dakika, bir dakika
var?
şezlong ya?
ya.
Nerede şezlong?
Şezlong.
Baba bir soruyu okuyayım, bir bekle ya.
Şezlong değil mi?
Değil, şezlong değil.
Aytaç. Soruyu dinle.
Evet, soruyu bekleyin, elinizi şaklatın.
Aytaç. Bitmedi soru.
Ben zaten gölgede bile yanıyorum deyip güneşin altında mal gibi akşama kadar duran, kıpkırmızı olan adamın vücudundaki yanıklara ne sürülür? A. Nemlendirici krem. B. Yoğurt. C. Diş macunu.
Zeytinyağı.
Ya.
Zeytinyağı.
Şamca ya.
Zeytinyağı değil mi ya?
Aytaç!
Ne?
Şıkların arasında zeytinyağı var mı Aytaç?
Ya ben şaşırtmacalı sorudur diye şey ettim. Ya zeytinyağı değil mi? Şaşırtmacalı soru değil mi?
Zeytinyağı değil baba. Evet, cevap hakkı diğer yarışmacılarımızda. Buyurun şaklatın.
Ama böyle konuşmamıştı.
Tam zamanı. Çok doğru zamanda geldi.
Çok kötü tokat yedim.
Bir soruyu bir daha alabilir miyim?
Tabii.
Tamam amca, şaklatmayı unutma amca.
Tamam, şaklatacağım.
Evet.
Ay baba.
Baba senden geçti.
Ya öyle nasıl geçti?
Evet buyurun şaklatın.
Geç geliyor ya. <laughs> Yankı yapıyor, geç geliyor. Ee, Diş macunu, diş.
Ama Acun Bey...
Hayır. Hem yanlış cevap hem diskalifiye oldunuz. Kendi elinizi şaklatmanız lazımdı. Evet buyurun Necip amca, cevap hakkı sizde.
Şimdi e, bir saniye biraz düşünmek istiyorum. Mantık yürütmek istiyorum. Şimdi e, yoğurdu daha öncelerde deneyimledim. Yoğurt sızıyı alıyor, kaymaklısı alıyor ama onun olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Diş macunu hatırladığım kadarıyla dişlerde kullanılan bir şey. Ee, O yüzden mantığımı yürütüp e, ben demek istiyorum ki çok da emin olmamakla beraber A nemlendirici krem demek istiyorum.
Çok akıllıca.
Son kararım.
Evet doğru cevap on puan Necip amcamın.
Oley be! Yes be! Yes! Abi bunu geçirince öleceksiniz ama ya. Benim koreografi bozuyorsunuz.
Gel hadi gel.
Hadi bir daha bir daha. Ölsen ya.
Bana kılıç gelmedi.
Oğlum niye bir tek ben ölüyorum?
Sana vurdu, bana vurmadı ki.
Ya, nasıl olur böyle bir şey?
Tamam öldün artık, konuşma.
Pozunu ver, pozunu ver.
Ne yapıyorsun gerizekalı? Ne yapıyorsun gerizekalı? Geç şöyle arkamı, beni rezil etme.
Evet, babaları böyle alalım. Şimdi sırada anneler var. Anneler buraya geçsin.
Mi?
Çabuk. Geçin. Evet, önce bir röportaj yapayım.
İyiydi aşkım.
Hoş geldiniz. Yarışmaya kimle katılıyorsunuz?
Aa, eşim ve çocuğumla geldim. Edirne'den katılıyorum. Buradan tüm Edirne'deki kızanlarıma selam olsun.
Tamam, e, teşekkürler. E, evet, kızınız da çok tatlıymış. Az önce gördüm. Evet. E, siz peki amcacığım, siz ne demek istersiniz?
Efendim ben Sermet çünkü ben. Ee, şimdi sen de benim aynı zamanda kızım oluyorsun.
Evet.
Ee, buradan anana çok başarılar diliyorum. Böyle
Tamam, ikinci soruya evet. E, ikinci soruya geçiyorum. Oyunu anlatayım mı?
Evet.
Oyun gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin lan.
Tamam bağırmayın, doğru düzgün sordum ya, Allah Allah. Evet, şimdi şöyle düşünün. Nasipcan, neydi lan adı?
Nevrimcan.
Nevrimcan, hülololopları getir. Şimdi düşünün ki eşiniz denizde boğuluyor.
Oley!
Yazıklar olsun, ben oynamayacağım ya.
Amca bir dur ya. Şimdi eşiniz boğuluyor gibi düşünün. Tamam mı? Siz de bunları can simidiymişçesine böyle gibisine atacaksınız. Kimin kafasından geçerse şey olacak, tamam mı Nurhan yenge?
He, bizim kafamız var.
E, e, evet. Haksızlık var.
Ne?
E, bu geçmez, Aytaç'tan geçmez bu.
Sen bana koca kafa mı demek istiyorsun ya?
Estağfurullah, e, şeyin geniş.
Sen at, ben halledeceğim ya.
Evet, Babaları alalım.
at sen. Kafa topuna çıkacağım.
Hadi kurtar beni aşkım.
Evet.
Diagonal, diagonal, diagonal.
Kurtar beni.
Geliyorum Jack.
Atamıyor. Hatice atamıyor.
Hadi bak.
Turan
Turan kazandı.
Koyduk mu? Koyduk mu? Hadi.
Koyduk işte.
Bir dakika.
Acıdı mı?
Yok lan.
Karşılıklı sarılma istemiyoruz lütfen.
Ya ben ekip arkadaşım diye şey ettim ona.
He, geçen sezonda Nisa ile Barış öyle diyordu, sonra gördük. Şimdi beni konuşturmayın.
Evet.
Hayır, evet. Şimdi final oyunu.
Ha.
Evet.
Gaza geldim ben, evet.
Evet, sahillerin vazgeçilmezi. Deve güreşi. Herkes eşini omzuna alsın.
Biz iyiyiz, bunda biz iyiyiz. Biz aşkım.
Gel, gel. Dikkat et, önce ben sana.
Hayır Sema, ben sana geçeceğim.
Pardon, sen, pardon,
O pardon, o
Ya.
Pardon, haydi.
Ya.
Sağlam dur.
Ya ama burada bir haksızlık var ya. Ben şu an dünyanın yükünü taşıyorum ya.
Servet az delikanlı olana baldırlarımla boğarım seni ha.
Kız böbreğimi kıstırma.
Bacaklarımı dolak, eski günlerdeki gibi böyle dolak.
Aa, ne diyorsun? Ne diyorsun lan?
Şey yok, biz fındığa gittik komşulara da onlar üst dallara yetişemiyor diye böyle yukarıda aldırdım. Ben onu, onu söylüyorum, yanlış anlamayın.
Bana bak, bana bak.
He.
Bütün gücünden saldırıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi başlıyoruz. Üç, iki, bir, başla.
Allah!
Kapat!
Vursana anne! Vursana getir!
Kapat! İndir şunu.
Oo! Ne yapıyorsunuz lan burada deyuşlar?
Baba! Baba hoş geldin.
Ne babası lan? Rahmetli Ali Şen bu.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz burada?
Aytaç indir.
Allah. Baba ya, iyi ki geldin valla. Şimdi gerçekler ortaya çıkacak işte. Babam hepsini anlatacak.
Evet, evet, baba. Evet, Baba sen bana demedin mi sen benim en sevdiğim oğlumsun, evladımsın, al anahtarı git yazla.
baba.
Anahtarı bana vermedin mi?
Ee verdim.
Nasıl ya? Asıl bana vermedin mi hacı? Demedin mi oğlum al git demedin mi? Anahtar vermedin mi? Bana ağaç vermedin mi?
Verdim, sana da verdim.
Ha işte baba ha. Bana niye vermedin?
Sen kaybedersin lan.
Doğru.
Aptal.
Lan oğlum. Lan size yazıklar olsun. Rahmetli.
Seni kim seslendiriyor baba?
Baba. Morgan Freeman seslendiriyor galiba babamı.
Ulan rahmetli.
<laughs>
Ulan rahmetli ananızdan.
Hadi dede yapabilirsin. Hadi dede.
Ulan rahmetli ananızdan biz size gülme. Rahmetli ananızdan biz size hiçbir şey öğretemedik mi? Siz oğlum beraber bir tatil yapamayacağınız mı? Ee?
Baba ağlıyor mu gülüyor mu anlamıyorum.
Ulan ben öldükten sonra bu malı mülkü nasıl paylaşacaksınız lan he?
Avukatlar hallediyor baba, sen çok kafana takma onu.
Allah senin canını almasın ulan.
Lan oğlum sen kardeşlerini korumayacaksın mı?
Baba öpüşeceğiz mi? Ne kadar mı yaklaştın ya?
Sen kardeşlerini korumayacaksın mı lan?
Korurum baba, ayıp ediyorsun. Tabii koruyacağım ya.
Necip sen kendini korusan yeter. Oğlum belki burada beraber tatil ederik diye geldiydim ama yazıklar olsun. Gidiyorum ben.
Baba, baba gitme gitme.
Dur baba gitme.
Baba, baba.
Baba gitme.
Abi, kardeşlerim, abilerim, lütfen bakın hep birlikte bu araya gelmişken, bir araya gelmişken birlikte neden tatil yapmayalım ha? Hep birlikte tatil yapmayalım mı?
Yapalım mı?
Yapalım ya.
Yapalım
yapalım ya. Hep birlikte tatil yapalım ya.
Yapalım baba, birlikte tatil yapalım. Ne güzel konuştun ya.
Ne baba?
Ne güzel konuştun Alişen abi. Sağ ol.
Tamam lan tamam. Ulan şu küçük sabilerin hatırına size izin veriyorum lan.
Yes be, oley be.
Hadi o zaman denize gidelim.
Oley, sürat teknesine.
Ya amca bunun cidden psikolojisi bozuk ha. Kendini Melisa zannediyor.
Sinirlenirsem altım...
Hadi kızlar hadi. Hadi.
Tamam hadi gidelim.
Hadi Eltim. Azıcık çimek kız. Haydi. Haydi.
Gel gel.
Allah seni kahretmesin.
Gel gel oğlum. Yapacağız gel.
Hayvan. E baba sen gelmiyor musun?
He yok ben biraz dinleneceğim siz.
İyi madem. He, açsan bamya getirdim evden, yer mi?
Yok kız ben damardan besleniyorum bu aralar. Tatyana! Tatyana neredesin kız? Neredesin gülüm? Yavrum ne oldu sana?
Ah Nuri, ah Nuri. Seninle baş başa kalacaktık. Beni kandırdın.
Kafam gitmiş yavrum, bu eşşoğlu eşeklere anahtar verdiğimi unutmuşum.
Dolapta Rus hastalığım tuttu.
Rus hastalığı mı? O ne lan? Yeni bir hastalık mı buldun kendine yavrum? Ben seni iyileştireceğim, gel. Gel sıcak denizlere götüreceğim seni.
Götür.
Hadi bakalım Tatyana.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Vay be, zil geldi. Atakan ve Batu'dan. Buyur abi Atakan. Zili çalıyor.
Çal baba.
Çal baba. Yavrum. <laughs> Gerçekten de baba title, tiplemesi, dede mi demeliyim daha doğrusu da.
Dede dede.
Çok
Çok özür dilerim.
çok çok iyiydi gerçekten. Nereden aklına geldi Atakan yani <laughs> böyle bir tipleme?
Abi dede böyle yaşlı oynamamıştım. Rahmetli Alişen tabii.
Oradan böyle bir şey yapalım dedik.
Yani sesi hemen aynısı çıkıyor biliyor musun yani? Zaten Fatih de söyledi sahnede. Geldi Alişan dedi.
Birçok kez tekrarladık. <laughs> Safa da söyledi.
<laughs> Evet, evet. Ya biraz işte aslında hani burada skeçleri oynarken bazen iyi skeç oluyor, kötü oluyor, o oluyor, provasını yapıyoruz, zar zor yetişiyor ama siz sahnede kendi aranızda eğlendiğinizde aşağıya o kadar güzel bir elektrik geçiyor ki yani bu skeçte siz hani ulan iyi ki sahnedeyiz, biz eğleniyoruz dediniz. Yani bir arada artık hakikaten kendi aranızda acayip bir eğlenceye tutuldunuz. Seyirci de bu tamamen geçti abi. Yani ha- hakikaten hepinizin ayaklarınıza, ellerinize, yüreklerinize sağlık ya.
Abi arkadaşlara çok teşekkür ederim abi.
Vallahi çok çok güzel eğlendik yani. Yani dediğim gibi biz yani burada bazen çok iyi skeç çıkamayabiliyor ama yani burada bu sahnede olduğumuz için böyle kendimizi şanslı ve mutlu hissettiğimizde finalde de böyle bir güzellikle <laughs> bitirince tadından yenmiyor. Tamam. <laughs> Çok güzel hareketler devam ediyor alkışlarınızla.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.